Gel bakalım. Ah canım ya, kaçma. Evet, zorla yakalandın değil mi? Dur, çıkma. Çıkma, dur. Kanadın kırık, dur. Çıkma. Hayır. Seni yemek için bekliyorlar onlar. Bekle, çıkma. Hayır. Hayır. Çıkma. Evet. Sakin durduğun için teşekkür ederim. İyi misin? Veterinere geldik, tamam mı? Gel bakalım. Uçamıyor ama oturuyor bizim bahçede de, kediler falan var.
Hmm. Tamam lan dur. Aynen. Ya bu kırık gibi duruyor. Hani röntgen falan da çekmeyeceğim. Belli zaten.
Hı, kırık zaten, evet.
Ya şimdi şöyle. Ya bunun opere olması lazım. Onun alınması lazım.
Yani şimdi neden denize geldik? Çünkü veteriner hekim bir şey yapamadı maalesef. Ya açıkçası onlarda da suç bulmuyorum. Çünkü bir martının kanadının opere edilmesi uzun ve masraflı bir işlem. Onlar da açıkçası pek uğraşmak istemiyorlar. Sonuçta alabilirler mi bilmiyorlar. Çünkü çok fazla kuş vakasına bakmadıklarını düşünüyorum. Ben şöyle yaptım. Arabamın içerisinde kuşun kanadını kendimce açtım. Ufak bir açık yara gördüm orada ve yine kendimce, belki saçma gelebilir ama bir batikon sürerek ona destek olmaya çalıştım. Sonra da bizim hemen aşağıdaki martıların fazlaca bulunduğu, özellikle martı yavrularının olduğu bu alana getirdim onu. Ya umarım kaderi güzel olur. Yarın tekrar gelip bakacağım. Onu kontrol edeceğim. Deniz suyunun ben canlılara iyi geleceğini düşünüyorum. Hele de bir deniz canlısına. Bu martılar denizde çok fazla muhatap canlılar. Denizin üstünde yüzüyorlar, oturuyorlar, denizden besleniyorlar. Bir şekilde tuzlu suyun ona iyi geleceğini düşünüyorum. En azından avcılardan kaçabilecek, kedilerden kurtulabilecek ve diğer martılar onu zorbalamadı gördüğüm kadarıyla. İşte durumumuz bu. İnşallah iyileşirsin güzel martı. Kuş.
Ve umarım diğer martılar sana yobazlık yapmazlar. Sana saldırmazlar. Sana zorbalık etmezler umarım. Yani kendimce yapabileceğim en iyi şeyi yaptığımı düşünüyorum. Kediler suya giremez. Kaçmak isterse suya girer ve yüzer. Çünkü koşamıyor, uçamıyor. Ama yüzebilir. Ve kanadını iyileştireceğinden eminim. Sularımız ne kadar kirli olsa da kendine yiyecek bir şeyler bulacaktır. Hey! Aferin sana. Aferin sana. Keşke elimden daha iyisi gelseydi. Ama en azından suda biraz can buldu. Buradan ayrılmak çok zor. O yüzden biraz daha seni izleyeceğim uzaktan. Suyun kendisine iyi geldiğini fark etti bence. Sen suya aitsin. Bahçeye değil. O kadar rüzgar var ki telefonu tutamıyorum. Evet, işte bu. İşte bu küçük adam. Yüzmeye başladı bile. Hey, çok güzel bir deneme. Sakın vazgeçme. Arkadaş.